Eğer Alaaddin'i seviyorsan lütfen hemen onun yanına git ve anlamasını sağla. Bak gördün mü? 200 yıllık sevgilin ortaya çıktı. Lütfen hemen git ve Alaaddin'i durdur.
Akşam vakti Alaaddin nereye gitti acaba? Alaaddin! Ben kesinlikle iyiyim. Umarım sen de iyisindir.
Evet, umarım iyisindir, umarım iyisindir. İki hayattan beri birbirinize bunu soruyorsunuz. Sıkılmadınız mı?
Alaaddin'in yaşadıklarından sonra onun için endişeleniyorum. Ama sen bunu nasıl anlayacaksın?
<laughs> Evet, evet, gözlerim bugün rahatladı işte.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.